Havayolu firması bir sandviç için tam 142 bin lira ödedi. Çünkü çölyak hastası yolcusuna talep ettiği glutensiz sandviçi vermemişti.
Kendisi ekstra ücret ödeyerek sandviç ve uçak içi ikram talebinde bulunmasına ve bu talebi uçuştan öncesinde havayoluna bildirmesine rağmen kendisine sandviçi teslim edilemedi.
Yolcu sandviçini alamadı, havayolu firmasına rekor ceza kesildi. AJet'in Antalya-Ankara uçuşu için premium bilet alan ET çölyak hastasıydı. Uçakta ikramlar servis edilirken glutensiz bir sandviç istedi. Talebi karşılanmadı. Yolcu soluğu İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'nda aldı.
Yolcu hakkının ihlal edildiği gerekçesiyle Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na bir başvuru yaptı. Glutensiz sandviç talebinin kendisine verilmemesi sebebiyle ayrımcılık yasağı ihlaline uğradığına dair bir karar verildi.
Uçak firması savunmasında yolcunun çölyak hastası olduğunu söylemediğini, özel sandviç talebini belirtmediğini ileri sürdü. Ancak çağrı merkezi kayıtları firmayı yalanladı. Yolcuya verilmeyen glutensiz sandviç firmaya pahalıya patladı. 141.934 lira idari para cezası uygulandı.
İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu da başvuruyu inceleyip yolcunun gerçekten ayrımcılık yasağına uğradığına, haklarının ihlal edildiğine karar vererek üst hadden olmak üzere, ki önemli bir durum bu, 141 bin liralık bir ceza verdi.
Avukat Baki Kırılmaz'ın tüm tüketicilere çağrısı var. Hak ihlallerine karşı sessiz kalmayın diyor. Benzer durumlarda Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu'na başvurmasını tavsiye ediyor.
İhlal edilen hakkını göstererek ve bu konuda gerekçelerini sunarak kurumdan gerekli cezaların verilmesini talep edebilirler.
TUSAŞ tesisi.